İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü bünyesinde yaz spor etkinlikleri yoğun şekilde devam ediyor. Yaz etkinlikleri kapsamında yüzme kurslarına yoğun katılım var. İskenderun İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Ferit Ali Gündel, yaz spor kurslarıyla ilgili haber ekibimize bilgi verdi.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Şu an kapalı spor salonumuzun içerisinde bulunan portatif yüzme havuzumuzdayız. Yüzme bilmeyen kalmasın projesi bakanlığımızın en fazla önem verdiği projelerden bir tanesi.
İlçe Müdürü Gündel, yaz spor faaliyetleri yoğun şekilde sürüyor. Gelen tüm yaş grupları istediği branşlarda faaliyetlere katılıyor diyerek değerlendirmede bulundu.
Yaz sezonunda yapacağımız ve çocuklarımızın en fazla ilgi duyduğu aktivitelerden bir tanesi de biliyorsunuz yüzme. Çok yoğun bir şekilde katılım sağlıyoruz. Muhtemelen bu programımızı Ekim'e kadar, yani okul açılana kadar devam ettireceğiz. Daha sonra da belediyemize ait olan Sakarya yüzme havuzumuz, Sakarya Mahallesi'nde bulunan yüzme havuzumuzda Yüzme Bilmeyen Kalmasın projemizi devam ettiriyoruz. Şu an çocuklarımız hem yaz tatillerini çok güzel bir şekilde geçiriyorlar, hem de spor yapmış oluyorlar. Biz sadece çocuklarımıza burada bir aylık, 2 aylık bir süreçte yüzme öğretmiyoruz. Yüzme öğretmenin yanında aralarından seçim de yapıyoruz yetenekli çocuklarımızı. Diğer dönemde de, kış döneminde de bu çocuklarımızı devam ettireceğiz. Yüzmenin yanında pek çok projemiz devam ediyor. Şu an 3500 civarı çocuğumuzu 15-20 spor dalında yaz boyunca devam ettiriyoruz spor faaliyetlerine. Dediğim gibi bu sene gerçekten çok yoğun geçiyor. Depremin etkisini, kötü etkisini çocuklarımızın üzerinden bu yaz çok iyi bir şekilde attığımıza inanıyoruz. Biz bütün velilerimizi Ağustos ayındayız. Haberi olmayan velilerimiz de sizin sayenizde haberdar etmek istiyoruz. Bütün kurslarımız devam ediyor. Özellikle yüzme kurslarımıza dediğim gibi talep çok fazla. Bütün velilerimizi çocuklarını bize kursa kaydettirmeye davet ediyoruz. 6 yaştan başlıyor, 18 yaşa kadar. Daha ağırlıklı olarak 6-15 yaş arası. Çünkü havuzumuzun boyutları 1,40. 1,40 olduğu için 15 yaşındaki çocuğumuza da çok rahat bir şekilde yüzme öğretiyoruz.